Merhaba arkadaşlar. Bugün yine bir ders videosuyla karşınızdayım. Bugün yine fen işleyeceğiz ama ikinci ünite DNA ve genetik kod arkadaşlar. Ben size yine kağıt çıkardım, ondan okuyacağım. Başlayalım arkadaşlar. DNA'nın açılımı arkadaşlar deoksiribonükleik asit. Düzen içerisinde yöneltilen ve işleyen bir yerde bir sistemde mahir bir yönetici bulunur. Örneğin verimli işleyen bir şirkette bir şirket müdürü önemli başarılan gönderen okulda bir müdür oranın yönetim sorumludur. Hücre içerisinde de dikkate incelenirse saat gibi işleyen bir düşen ve bir düzen ve sistem vardır. O zaman var edilen bu sistemin de bir yöneticisi olmalıdır. DNA hücrenin yöneticisi konumundadır. Hücredeki solunum, boşaltım, hücre bölünmesi ve benzeri hayatsal olaylardan DNA sorumludur arkadaşlar. DNA bu olayları denetler ve yönetir. Bu yüzden DNA'ya yöneltili molekül de denilir. Yönetici molekül arkadaşlar. Çok küçük yazıldığı için okunması biraz zor oluyor. DNA tüm canlılarda bulunur. Evet arkadaşlar, böceklerde, bitkilerde, bizde, herkes, yani tüm canlılarda DNA bulunuyor arkadaşlar. DNA gelişmiş canlılarda çekirdek çevresinde bulunurken ilkel canlılarda çekirdekleri olmadığı için sitoplazmada bulunur arkadaşlar. Tek yumurta ikizleri hariç tüm canlıların DNA dizilimleri birbirinden farklıdır. Son yıllardaki araştırmalar onların da farklı olduğunu göstermektedir. Evet arkadaşlar, DNA budur. Şimdi DNA'nın yapısına geçiyoruz arkadaşlar. DNA'nın çift zincirli sarmal bir yapısı vardır. Birinci zincir, ikinci zincir arkadaşlar. Nükleotit çeşitlerinin canlıların farklı olmasında bir etkisi yoktur. Çünkü tüm canlılarda 4 çeşit nükleotit bulunur. Bu sorularda karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Bu 4 çeşit nükleotit adı adenin, timin, guanin, sitozin. Arkadaşlar adenin A'la, timin T'le, guanin G'le, sitozin S'le ve C ile gösteriyor. Aslında arkadaşlar sitozin citozin diye okunuyor. Ama kitaplarda, bazı kitaplarda S ya da C diye gözüküyor arkadaşlar. Sorularda eşlenme sırasında sitoplazmadaki nükleotit sayısının değişimi de sorulabilir. Evet arkadaşlar. Eşlenme anında nükleotitler sitoplazmadan çekirdek içerisine girdikleri için sitoplazmadaki miktarları azalır. Çekirdek içerisindeki miktarlar da artar.
Artar diyoruz arkadaşlar. Şimdi DNA'nın hatalarını onarmasına geçiyoruz. DNA bazı durumlarda kendisinde meydana gelen hataları veya eksikleri onarabilir. Mesela DNA tek zincirde bu eşleşme hatası onarılabilir. Şöyle arkadaşlar göstereyim. Şu en baştaki örnekte mesela T'nin, yani timin karşısına adenin gelmesi gerekirken ne gelmiş? Sitozin arkadaşlar. Bunu DNA kendisi düzeltebiliyor. Sıradakine geçelim. DNA buradaki tek zincirdeki boş kalan yeri de tamamlayabilir. Evet arkadaşlar, sorularda böyle çıkabiliyor. Şu ikincisi arkadaşlar bize gösteriyor. Bu birinci zincire veriyor, ikinci zinciri bizim tamamlamamızı istiyor arkadaşlar. A'nın karşısına da T gelir. Bunu da söylüyoruz. Burada olduğu gibi karşılıklı zincirlerin her ikisinde de aynı bölgesinde bir hata olursa DNA buradaki eşleşmeyi bilmez ve bu hata onarılamaz. Evet arkadaşlar, şimdi karşısı boş olduğu için yani şöyle göstereyim. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bir dakika. Boş olduğu için bir şey görünmüyor. Şimdi diğerine geçelim arkadaşlar. Onarılamaz diyoruz. Ve molekülünde adenin sayısı timin sayısına, guanin sayısı da sitozin sayısına eşit olmak zorundadır. Şimdi arkadaşlar bize bir zincir verse, bir zincirde 20 tane adenin, diğer zincirde de 40 tane guanin var. Şimdi birinci zincire adenin demiştik değil mi? 20 tane adenin, onun karşısına 20 tane timin gelmeli arkadaşlar. Çünkü adeninle timin birleştiği için kendine eşlemesi gerek. Dışarıda kalanlar dışarıda kalanlar için 20 adenin 20 timin. Diğerine ne demiştik? 40 demiştik herhalde değil mi arkadaşlar? 40 tane sitozinin karşısında da 40 tane guanin gelmelidir diyoruz arkadaşlar. Ve DNA eşlenirken karşılıklı zincirlerde bulunan nükleotitler birbirinden ayrılır. Bu olay DNA'nın fermuar gibi açılması sonucu oluşur. Evet arkadaşlar, şu örneği de şöyle göstereyim. Birinci zincir, ikinci zincir. Böyleyken arkadaşlar böyle açılıyor ve toplam iki tane DNA karşımıza çıkıyor. Daha sonra sitoplazmada bulunan nükleotitler uygun olanları çekirdeğe girer. Çekirdeğe giren nükleotitler adenin, timin, guanin, sitozin olarak şekilde karşılıklı yani bir zincir oluşturarak DNA eşleşmesini sağlar diyoruz arkadaşlar. Son durumda birbirinin aynısı yine iki DNA oluşur. İki DNA molekülü oluşur arkadaşlar, pardon. Yani şöyle. Şurada arkadaşlar hani burada göstermiştik ya, bu ayrılınca şu iki tane oluşuyor. İki tane DNA molekülü. Önemli. Tüm canlılarda DNA eşlenmesinde 4 çeşit nükleotit kullanılır. Buna rağmen canlıların farklı olmasının sebebi nükleotitlerin sayısının ve dizilişinin farklı olmasıdır diyoruz arkadaşlar.
Evet. Sorularda sık sıkça karşılaşılan bir durumda bahsedelim. DNA'nın en küçük yapı birimi nükleotittir. Bundan dolayı en basit yapı nükleotittir. Nükleotitler birleşip genleri oluşturduktan sonra gen nükleotitlerden daha karmaşık yapılıdır. Genlerde DNA'nın üzerindeki parçalar bölümler olduklarından DNA genden daha karmaşıktır. Kromozom ise DNA'nın protein kılıf almış hali olduğundan en karmaşık yapıdır. Sorularda karmaşıktan basite, bazen de büyükten küçüğe doğru olarak bu yapıların sıralaması sorulabilir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıra karmaşıktan basite şu şekildedir. Kromozom büyüktür, DNA büyüktür, gen büyüktür, nükleotit. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Gözüküyor değil mi? Evet gözüküyor. Şöyle gidiyor arkadaşlar. Ve arkadaşlar ben bu sıralamayı aklımda nasıl tutabilirim diye size bir kod veriyorum. Kedi gen. Bunu arkadaşlar aklınızda tutarsanız kolay. Kedi gen. Evet. Kelimesinin ünsüz harfleri işini kolaylaştıracaktır diyorum. Ve DNA'nın eşlenmesine geçiyorum arkadaşlar. DNA'nın eşlenmesi hücre bölünmeden önce DNA'nın kendisini eşlemelidir. Hücre sayısı bölünme sonucu artacağı için DNA miktarında artması gerekir. Böylece yeni hücrelerde DNA'sı oluşmuş olur. DNA nükleotitlerde adenin karşısında timin, guanin karşısında sitozin nükleotidi geldiği için sağlıklı bir DNA, arkadaşlar devamı yok, DNA oluşur diyorum. Ve örnek. Örneğin insanlarda 46 kromozom varken soğan bitkisinde 16, eğrelti otunda da 500 adet kromozom vardır. Bu sayılarda sadece bir hücre çekirdeğinin kromozom sayısıdır diyoruz arkadaşlar. Kromozom sayısının canlının gelişmişlik düzeyiyle ilgisi yoktur. <clears throat> Örneğin insan 46 kromozomlu, eğrelti otu ise 500 kromozomludur. İnsan en gelişmiş canlıdır. Sorularda karşımıza çıkabiliyor arkadaşlar. <clears throat> Farklı bir tür canlının kromozom sayıları bazen aynı olabilir. Örneğin insanın kromozom sayısı 46, moli balığında da kromozom sayısı 46'dır. Soğan bitkisi 16 kromozomludur, güvercin de 16 kromozomludur diyoruz arkadaşlar. Şimdi size bir şey göstereceğim. Evet arkadaşlar, bu DNA görüyorsunuz. Zincir, nükleotitler, genler ve kromozomların açılımı vermiş arkadaşlar. Evet, şimdi size adenin, timin, guanin, sitozinin şekillerini göstereceğim. Adenin böyle gösteriyor arkadaşlar. Altıgen. Timin altıgen. Bu guanin böyle. Sitozin de böyle arkadaşlar.
Devam ediyoruz. Bu bazıları bazen bir dakika, bu nükleotitler DNA zincirine dizilirken adenin nükleotit karşısına timin nükleotiti, guanin nükleotit karşısına da sitozin nükleotit gelecek şekilde dizilmelidirler. Bazlar alt alta dizilirken herhangi bir kural yoktur. Kural karşılıklı dizilme geçerlidir. Arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Biliyorsunuz fosfat ve şeker var. Her zaman bir DNA, yani DNA işlenirken her zaman şeker ortada olmalıdır. Mesela fosfat, şeker, guanin. Onun adı guanin DNA'sı, yani guanin bazı diyoruz. Nükleotitlerin fosfat, şeker ve bazı içeren üçlü grup, baz içeren üçlü grup çeşit sayılarda ve sıralarda bir araya gelmesiyle oluşan yapıya gen denir. Genler DNA'nın görev birimleridir. Unutma, yapı birimi sorarsalar o nükleotittir arkadaşlar. Genler DNA üzerindeki anlamlı ve şifreli bölümlerdir. Ten rengi, tohum şekli, boy uzunluğu gibi özellikler bu genler yardımıyla kontrol ediliyor. Ve şimdi gelelim arkadaşlar kromozom. Kromozom hücre bölünmesi esnasında DNA kısalıp üzerine protein kılıf olarak kalınlaşmasıyla kromozom halini alır. Her canlı türünün kendine özgü kromozom sayısı bulunur. James Watson ve Francis Crick bu modeli ortaya koyan bilim insanlarıdır. Ve DNA nükleotidi denilen yapı birimlerine karşılıklı ve alt alta dizilmesiyle oluşur. Nükleotit arkadaşlar. DNA'nın yapı birimine nükleotit denir. Bir yapının nükleotit olabilmesi için içerisinde deoksiriboz şekeri, fosfat grubu ve organik baz bulundurması gerekir. Nükleotit bir deoksiribaz artı bir fosfat artı bir baz içermelidir diyorum arkadaşlar ve diğerine geçiyorum. Nükleotit içerisinde bulunan fosfat ve şeker tüm canlı nükleotitlerine aynı iken kullanılan baz çeşidi farklı olabilir. Yani farklı çeşit nükleotitlerin bazıları da farklıdır arkadaşlar. Canlıların DNA'sında adenin, timin, guanin ve sitozin olmak üzere 4 çeşit baz bulunur. DNA nükleotitleri isimlerini taşıdığı bazdan alır. Sitozin bazı taşıyan bir nükleotitin ismi sitozin nükleotiti olur. Şekerin veya fosfatın nükleotit ismi üzerinde bir etkisi yoktur diyorum. Nükleotit içerisinde yapıların simgeleri fosfat ve deoksiriboz şekerini gösteriyorum arkadaşlar. Heh, şurada. Bu karanlık değil mi arkadaşlar? Bir şöyle göstereyim. Bir dakika. Bu fosfat yuvarlak içinde P ile gösteriyor. Deoksiriboz şekeri de ev çatısı üstüne yuvarlak olarak gösteriliyor diyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi iki tane soru okuyacağım ve soruları da size göstereceğim. Ama önce Okuyayım mı göstereyim mi? Önce soruyu okuyayım arkadaşlar. Aşağıdaki tabloda bazı canlılarda bulunan kromozom sayıları verilmiştir. Tabloyu okuyayım arkadaşlar. Canlı, soğan, kromozom sayısı 16. Maymun, kromozom sayısı 42. Bunları söylemiyorum arkadaşlar, canlı kromozom sayısı. İnsan 46, güvercin 16, eğrelti otu 500, inek 60. Buna göre bu tablodan yararlanarak hangi yorumlar yapılabilir? Önce arkadaşlar sorumuzu şöyle bir göstereyim. Soru bu. 6. soru. Soruyu görüyorsunuz ve soruyu size okudum. Şimdi buna göre bu tablodan yararlanarak hangi yorumlar yapılabilir? Bitki ve hayvanlarda bulunan kromozom sayısı her zaman farklıdır. Hayır arkadaşlar. Söylemiştim anlatırken. Bu yanlış. Kromozom sayısı canlının gelişmişliğini gösterir. Yani ben göstermez. Bu da yanlış. Farklı canlı türlerinde aynı sayıda kromozom bulunabilir. Doğru. Şıklarımıza bakalım arkadaşlar. Cevap Adana. Şimdi arkadaşlar diğer sorumuza geçelim. Evet. Şimdi bir DNA molekülü. Tek zincirli DNA molekülü. Tek zincirini vermiş arkadaşlar. Karşısına yazmamız isteniliyor. Şimdi aşağıda bir DNA molekülünün tek zinciri verilmiştir. Buna göre bu DNA molekülünün tamamlayıcı zinciri nasıl olmalıdır arkadaşlar? Hemen şöyle gösteriyorum. Kaçıncı soru? Hemen birinci soru. Şöyle. Şimdi arkadaşlar ne demiştik? Adeninin karşısına timin gelecek. Dur bir dakika arkadaşlar, ben bir kalem alayım. Evet arkadaşlar, kalemimi aldım. Şimdi ilk başta adenin var. Adeninin karşısına arkadaşlar timin geleceği için hemen karşısına T yazıyorum. Guaninin karşısına sitozin geleceği için arkadaşlar hemen S'mi yazıyorum. T'nin karşısına A gelecek. Onu da yazıyorum. Ne var? Sitozin C ile göstermiş. Demiştim size bazı kitaplarda. Karşısına G gelecek. A, A'nın karşısına T. G var arkadaşlar. Bunun karşısına C, C'nin karşısına da G. Hemen yazıyorum arkadaşlar. Şimdi DNA molekülümüzü tamamladık. Şimdi zincirimizi tamamladığımıza göre şıklara bakalım arkadaşlar. Birinci şıkta ne vermiş? A, G, T, C, A, G, C. Ama bu yanlış. Çünkü ilk başta A vermiş ve karşısına A vermiş. Direkt A şıkkını eliyoruz arkadaşlar. Sonra C'ye gidelim. Çünkü cevap B arkadaşlar. Ben size bak direkt göstereyim. Cevap B. Niye derseniz T, A, C, G. Ben tam göremiyorum arkadaşlar. Siz bakın, inceleyin.
C ve D'yi de eleriz arkadaşlar. Çünkü T var. A doğru. Bunlar doğru. Yok, bu yanlış arkadaşlar. Bir dakika bakayım. Aynen arkadaşlar, C ve D de gitti. Ve arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın, kendinize iyi bakın.